Merhabalar çocuklar. Nasılsınız bakalım? Bugün sizinle çok eğlenceli bir ders yapacağız. Şimdi sizin kamerada görmüş olduğunuz çocuklar bir saat. Hepinizin aslında çok iyi tanıdığı bir şey. Çünkü siz saatleri her gün her yerde görüyorsunuz. Her yerde saat var. Evimizde, duvarda, odada, kolumuzda, başka mesela anne babalarınızın telefonunda, tabletlerde, bilgisayarlarda, her yerde çocuklar saat ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Evet, peki her tarafta bizim gördüğümüz bu saatler bizim ne işimize yarar çocuklar? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi çocuklar, saatler bizim günümüzü, hayatımızı çocuklar planlamaya yarar. Nasıl planlamaya yarar? Şimdi biz okula saat kaçta geleceğiz? Okuldan kaçta çıkacağız? Kaçta yemek yiyeceğiz? Veya okul zamanlarını düşünelim. Kaçta teneffüse çıkacağız? Yani ne zaman teneffüse çıkıp ne zaman derse gireceğiz? Ya da ne zaman yemek saati olacak? Ne zaman kahvaltı saati olacak? Mesela ya da evdesiniz. Ne zaman akşam yemeği yenecek? Ya da hafta sonu diyelim mesela, bugün hafta sonu. Sevdiğiniz bir çizgi film olabilir. Ne zaman başlayacak? Bunlar hepsi çocuklar saat ile. Eğer biz saatleri bilirsek, yani saatleri okuyabilirsek çocuklar, bizim hayatımız çok kolaylaşır. O zaman eğer saatleri okuyabilirsek bana gelip de öğretmenim zil ne zaman çalacak demezsiniz. Öğretmenim bu saat yemek saati miydi demezsiniz. Öğretmenim ders saati başladı mı demezsiniz. Çünkü artık siz kendiniz saati okuyabilirsiniz. Dersin başlayıp başlamadığını, teneffüse kaç dakika kaldığını, yemek saatini, kahvaltı saatini veya sevdiğiniz bir çizgi film başlama saatini artık kendiniz bilirsiniz çocuklar. Kimseye sormanıza gerek kalmaz. Hayatınız çok kolaylaşacak bu dersten sonra, tamam mı? Haydi o zaman başlayalım. Önce bir saati tanıyalım çocuklar. Bakın benim elimde şu an bir masa saati var. Üstündeki de saatin alarmıdır çocuklar. Bu saati kurarız. Kaçta kalkmak istiyorsak o saatte alarm çalar. Bu alarmlı bir saat. Masa saati. Başka ne saatler var? Duvar saatleri var. Evet. Başka? Kol saatleri var çocuklar. Bir tane kol saati göstereyim size. Bakın bu benim mesela kol saatim. Aynı şekilde iki tane çubuğu olan, üzerinde sayılar olan bir saat çocuklar. Başka ne saat olabilir? Çocuklar kaydı durdurmak zorunda kaldım. Evet, devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Saatleri tanıyorduk. Şimdi çocuklar gördüğünüz gibi masa saati olsun, kol saati olsun, duvar saati olsun hiç fark etmez. Saatlerin sistemi aynıdır çocuklar. Bakın şu an ekranda gördüğünüz gibi saatimizin iki tane çubuğu var çocuklar. Şurada gördüğünüz küçük üçüncü çubuğu dikkate almayın. O sadece alarmı kurmaya yarıyor, tamam mı? O saati göstermez bize.
Bize saati gösteren iki tane çubuk vardır. Bakın dikkat ettiyseniz çocuklar, çubuklardan bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Ve bu çubukların birer adı var. Uzun çubuğun adı çocuklar yelkovan. Kısa çubuğun adı ise akrep. Bunları unutmayalım, tamam mı? Uzun çubuk yelkovan, kısa çubuk akrep. Bakın şimdi çocuklar, saatimiz bizim nasıl çalışır? Öncelikle saatin çocuklar hangi yönde döndüğünü size göstereceğim. Bakın. Biz şimdi daha önce yönleri öğrenmiştik değil mi çocuklar? Bakın. Burası. Bak şu elimin olduğu yer sol. Burası sağ. Bak sol, sağ. Sol, sağ. Şimdi ben saati bakın hangi yöne doğru çeviriyorum. Saatler ne yöne doğru dönüyor bakalım. 12'den başladığımızı farz etsek çocuklar. Bakın. Bu taraftan bu tarafa doğru geliyor bakın. Soldan sağa doğru değil mi? Bak soldan sağa doğru dönüyor. Tekrar soldan sağa doğru. Çünkü saatler çocuklar soldan sağa doğru döner, tamam mı? Şimdi bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Saatin hareketinde. Bakın uzun çubuk ne kadar hızlı dönüyor ama kısa çubuk ne kadar yavaş dönüyor. Fark ettiniz mi? Uzun çubuk neydi? Yelkovan. Kısa çubuk akrep. Bakın şimdi 12'den başlatmak istiyorum çocuklar. Akrepi de 12'ye getirelim. Biraz bekleyin. Kısa çubuğu da 12'ye getirelim. İkisi de 12'den başlasın. Bakın çocuklar. Şu an ikisi de tam 12'nin üzerinde. Haydi başlatıyorum şu an ikisini de çevirmeye. Şimdi buradan başlayacaklar çocuklar. Tekrardan uzun çubuk tekrardan 12'ye gelene kadar, yani tam bir tur atana kadar bakalım kısa çubuk nereye gelecek. Haydi başlıyorum. Yelkovan tam bir tur atınca, uzun çubuk yelkovan tam bir tur atınca bakalım kısa çubuk yani akrep nereye gelecek? Başladım döndürmeye. Bakın dönüyor, dönüyor, dönüyor. Şu an tam bir tur attı. Ya çocuklar, yelkovan koskoca saati dolandı, gene aynı yere geldi. Ya akrep sadece buraya gelebildi değil mi? 12'nin üzerindeydi. Birin üstüne geldi. Demek ki çocuklar Yelkovan daha hızlı ilerliyor, akrep daha yavaş ilerliyor. Çünkü bunun sebebi şudur çocuklar. Yelkovan dakikayı gösterir, akrep ise saati gösterir. Yelkovan yani uzun çubuk tam bir tur atınca bir saat olur. Tamam mı çocuklar? Uzun çubuğun bir tur atması bir saattir. Yelkovanın tam bir tur atması bir saattir çocuklar. Zaten bak görüyorsunuz saatlerin rakamları yazıyor. 12'den başlar çocuklar bizim saatlerimiz, tamam mı? Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar 12'ye gelir. Bir günde çocuklar 24 saat vardır. Yani bizim saatimiz 12'den başlar, bir tur atar, 12 saat olur. Bir tur daha atar, 24 saat olur. Ve şu an çocuklar biz yelkovanımızı yani uzun çubuğumuzu bir tur attırdık. Bir saat ilerledi kısa çubuk akrep. Ve ben şu an buna diyorum ki bakın şu an akrep tam 1'in üstünde. Yelkovan da tam 12'nin üstünde. İşte ben böyle saatlere tam saatler derim. Yani şu an derim ki buna ben saat tam 1. Peki devam edelim. Yelkovan gene bir tur daha atsın. Gene geldi tam 12'nin üstüne. Yelkovan uzun olan geldi 12'nin üstüne. Akrep nereye geldi? 1'den 2'ye geldi. Yani yelkovan bir tur atınca bir saat geçmiş oldu. Saat 1'di, 2 oldu. Bakın yelkovan tam 12'nin üzerinde. Akrep ise tam 2'nin üzerinde. İşte biz böyle saatlere tam saatler diyoruz. Yelkovanın 12'nin üzerinde. Akrebin de rakamın üzerinde 1 olur, 2 olur, 3 olur hiç fark etmez. Biz böyle saatlere tam saatler diyoruz. Şu an saat nasıl okuyacağız? Bakalım. Tam 12'nin üzerinde. Bu da tam 2'nin üzerinde. O zaman saat diyeceğiz ki saat tam 2. Akrepin gösterdiği yeri okuyoruz. Bakın saat 12 diyemeyiz. Çünkü yelkovan saati göstermez. O bize dakikayı gösterir. Tamam mı? Ve şu saati bize gösteren akreptir çocuklar. Saat kaç dediğim zaman şu an siz bana diyeceksiniz ki öğretmenim saat tam 2. Niye tam 2 diyorum? Çünkü yelkovan tam 12'nin üzerinde. Eğer yelkovan yani uzun çubuk tam 12'nin üzerindeyse bu tam saati gösteriyor demektir. Çünkü tam bir tur atmıştır. Tam saati gösteriyordur. Şu an saat tam 2. Bir tur daha attıralım. Evet, bir tur daha attık. Ve saat şu an ne oldu çocuklar? 2'den 3'e geldi. Şu an saat tam 3. Saat tam 3. Akrep nereye gösteriyorsa saat odur. Bakın akrep saat 3'ü gösteriyor. Neden tam 3 diyorum saat? Çünkü yelkovan da dakikada tam 12'nin üzerinde. Yelkovan tam 12'nin üzerinde olursa çocuklar Akrep de tam rakamın üstünde olursa biz bunlara tam saatler diyoruz. Peki ben hadi bakalım size farklı birkaç örnek daha göstereyim. Mesela tam ayarlayalım şöyle. Evet çocuklar, hemen bakalım saate, beraber okuyalım. Yelkovan nerede? Tam 12'nin üzerinde. O zaman bu tam saat olması lazım. Akrep nerede? O da 5'i gösteriyor. Tam 5'in üstünde. O zaman ne diyeceğiz? Saat tam 5. Devam edelim. Bir örnek daha verelim. Evet. Yelkovan 12'nin üzerinde. Gene tam bir saat olacak. Bakalım saat kaç? Akrep kaçı gösteriyor? 8'i gösteriyor. O zaman saat tam 8. Hadi bunu da siz bilin bakalım çocuklar. Tam saatleri artık öğrendik nasıl okunduğunu. Yelkovan 12'nin üstündeyse tam diyeceğiz. Yelkovan 12'nin üzerinde, o zaman saat tam 10. Bakın saat tam 10. Tam 10'un üstünde çocuklar. Anlaştık mı? Peki şöyle olursa ne diyeceğim? Bakın. Hadi bakalım bunu kim bilecek? Bakın şu an Yelkovan da akrep de, şu an akrep yelkovan altında kaldı, gözükmüyor ama ikisi de 12'yi gösteriyor. O zaman ne derim ben? Saat tam 12. Çünkü akrep 12'yi gösteriyor. Saat 12. Neden tam 12 diyorum? Yelkovan 12'nin üzerinde. Yelkovan 12'nin üzerinde olunca tam saat oluyordu. Akrebe bakıyorduk. Akrep kaçın üstünde? 12'nin üzerinde. O zaman saat tam 12 çocuklar. Anlaştık mı? İşte tam saatler bu şekilde. Hadi şimdi tam saatlerle ilgili küçük bir etkinlik yapalım. Evet çocuklar. Burada bizim bir saat resmimiz var. Hemen bir inceleyelim. Biraz önce size anlattığım gibi ben bir masa saati üzerinden anlattım. Bu da bir duvar saati. Biraz önce ben size anlattığım gibi bize burada söylemiş bakın. Demiş ki uzun çubuk yelkovan saatteki uzun koldur demiş. Kısa çubuk ise akrep saatteki kısa koldur demiş. Çocuklar devam ediyorum. Akrep saat başlarını gösterir. Evet, biz de aynısını söyledik. Akrep saatleri gösterir. Yelkovan da dakikaları gösterir. Akrep saati gösterir. Yelkovan dakikayı gösterir çocuklar. Örnek şöyle bir saat mesela bize modelde verilen saati okuyalım. Biraz önce zaten öğrenmiştik nasıl okunduğunu. Çocuklar yelkovan uzun çubuk nerede? 12'nin üzerinde. Peki akrep nerede? 2'nin üzerinde. O zaman nasıl okuyacağız? Saat tam 2. Bunu yazarken çocuklar tam demenize gerek yok. Saat 2 deseniz de olur, tamam mı? Ya da rakamlarla yazarken dijital saatlerde özellikle böyle gösterilir. Saat 2 olduğunu belirtmek için 02 00 Peki neden 00 diyorum? Çünkü dakika tam 12'nin üzerinde, tam başlangıç noktasında. Daha hiç ilerlememiş dakika. O yüzden dakika 0. Yani tam saat. Tamam mı çocuklar? Tam saatlerde dakika 0 olur. Dijital saatlerde böyle gösterilir. Şimdi dijital saatleri ileride daha detaylı inceleriz çocuklar. Şu an sadece fikir olsun diye söyledim. Şimdi aşağıda verilen saat modellerinin altına saatin kaç olduğunu birlikte yazalım. Tamam mı? Hadi bakalım, beni dikkatli takip edin. Benden önce siz bilin istiyorum. Mesela burada zaten kendisi vermiş. Şu an saat tam kaç? Bakın akrep 1'i gösteriyor. Yelkovan 12'nin üzerinde ise saat tam 1. Yani saat 1. Bunu da dijital olarak nasıl yazmış? 0100. Çocuklar ben şöyle de yazabilirim. Bakın illa dijital şeklinde yazmama gerek yok. Rakamla yazmama gerek yok. Yani ben yazıyla da yazabilirim. Mesela şurada saat kaç çocuklar? Akrep 8'i gösteriyor. Yelkovan 12'nin üzerinde ise saat. Mesela bunu yazılı yazmak istiyorum ben. Saat tam 8. Devam edelim. Burada çocuklar bakalım. Uzun çubuk 12'yi gösteriyor. Gene tam bir saat bu. Peki saatin kaç olduğunu nereden alacağız? Kısa çubuktan, yani akrepten. Akrep 6'yı gösteriyor. O zaman saat 6. Şöyle de yazabilirim ben. Saat tam 8 yazmadım da saat 6 yazıyorum mesela. Saat 6. 6 demek de aslında tam 6 demektir çocuklar. Evet, şuna bakalım. Çocuklar yelkovan gene 12'nin üzerinde. Yani bu gene tam bir saat. Peki saat kaç? Akrep kaçı gösteriyor? Saat 7. Peki o zaman bunu da rakamlarla dijital şeklinde yazalım mı? Hadi o zaman yazalım. 0, 7, 0, 0. Yani dakikası 0. Tam 12'nin üzerinde. Tam başlangıçta hiç ilerlememiş. Yani tam saat. Saat tam 7. Telefonlarda bazen böyle saatler olur çocuklar. Dijital saatler. Buradan da eğer 7.00 diyorsa saatin tam 7 olduğunu anlayacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım saat kaç çocuklar? Yelkovan 12'nin üstünde ise gene tam saattir bu. Akrep nerede? Kaçı gösteriyor? 4'ü. O zaman saat 4. Hadi yazıyla yazdım. Burada saat kaç çocuklar? Yelkovan 12'nin üzerinde. Akrep nerede? 11'in üzerinde. O zaman akrepin gösterdiği saati okuyoruz biz. Çünkü saati akrep gösterir. Saat kaç? 11. Tam 11 ama. Gördünüz değil mi? Yelkovan çünkü 12'nin üzerinde. Saat tam 11 çocuklar. Saat 11 00 diyorum. Yani tam 11 demek istiyorum. Anlaştık mı?
Siz de evinizdeki saatlerden çocuklar tam saatleri gördüğünüz zaman mutlaka anne babalarınıza söyleyin. Deyin ki anne bak saat şu an tam işte kaç olmuş? 3 olmuş veya tam 5 olmuş. Mesela ben şu an bu videoyu kaçta çekiyorum? 3'e geliyor saat. Saat tam 3 olduğunda çocuklar siz de mesela anne babalarınıza ya da saat 4, saat 5 olduğunda tam 4, tam 5 olduğunda anne babalarınıza saati söyleyin. Deyin ki anne baba saat şu an tam 4, saat tam 5. Anlaştık mı? Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyorum.